Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda valla üzerimize kara bulutlar dolanıyor diyebilirim. Geçenlerde zaten bahsetmiştim birkaç durumdan hani bahsedeceğim size diye. Şöyle anlatayım, direkt konuya gireceğim. Bu arada ufaktan şöyle bir toparladık şuraları. Yerlerde yemler dökülmüştü, onları toparladım. Ufaktan şöyle bir sildik ama öyle detaylı bir temizlik yapamadık. Şimdi birazdan salmaları boşaltacağım. Çünkü artık yarın hani hiç zamanım yok. Ya bu akşam ya yarın. Yani ikisinden birini kaydırmam lazım işlerimin. Onu ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Dedim araya da bir video sıkıştırayım. Geçenlerde hatırlar mısınız bilmiyorum. Videolarda bahsetmiştim. Gerçekten sıkıntılı durumlar yaşıyoruz. Anlatacağım dişileri ayırdım diye. Arkadaşlar 3 dişiden biri öldü. Ve üçünde de yumurta sıkışması. Yani dalga geçer gibi. Bir de üçü de en çok beklediğim takımlar. Şimdi hemen ben size göstereceğim. İki tanesi topladı. Biri toplamak üzere, biri tam net şekilde topladı. Ama Allah'tan belasını arıyor herhalde. Yani ben daha başka bir şey demek istemiyorum. Yuvaya giriyor yine. Gerçekten bekliyor yani. Hani diyor ki ben diyor kaşınıyorum diyor. Yine yumurtlayacağım, yine sıkışacak. Ben yine diyor o şeyleri geçeceğim. Arkadaşlar bu dişi ölüyordu. Size yemin ediyorum tünekte durmayı bırak. Yerdeki tellere tutunmuş. Artık hani böyle devrilmiş, gözler kapanmış durumdaydı. Bunu nasıl böyle toparladı hiç bilmiyorum. Ben bunu en son şeyin üzerine koydum hatırlıyorum. Hani artık ölecek diye. Şu yer mamalığın üzerine koydum. Hatta onun üzerine yattığı için hep dışkılamış orayı. Diğerinde de bakın kabarıklık var. Çünkü kese toplamadı içine. Yani çıkarttık yumurtayı ama kese toplamadı bu sefer içine. Bu dişiyi en son o şekilde bıraktım arkadaşlar. Sonra bir baktım ki dişi bir ertesi güne ölüsünü alacağım diye beklediğim dişi. Çünkü toparlayacak durumda değil, gözünü açamıyordu. Gördüğünüz üzere bu şekilde şu anda daldarısını yiyor. Şu daldarı yiyen ölüyordu ha. Diğeri ondan daha sağlamdı. Sonra bu diğer tırmanan dişinin poposunda bir şey toplamadı. Hani içteki kese toplamadı. Dedik ki tamam hani o da ölecek. Bekledik, bekledik, bekledik. Yani toparlamıyor. Yem yiyor ama bak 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 yine diyorum ya Allah'tan belasını arıyor bu diye. Yani sen kaşınıyorsun herhalde kızım. Sen çünkü çabuk iyileştin böyle. Kaşınıyorsun herhalde. Ya öyle kötüydü ki size anlatamam. Ölüyordu ya. Resmen öldü yani. Hayvan öldü, geri geldi. Sonra işte bu da şey yaptı. Böyle hani bir kabardı falan. Dedim herhalde bu da ölecek. Çünkü yem yiyor. Yem yemesine sorun yok. Tek problem kese içine toplamıyor. Zeytinyağıyla masajlar, kulak pamuğuyla o keseyi içine toplamalar zeytinyağıyla falan böyle. Ya neler neler yaptı. Baktım artık en son düzelmiyor. Yani dedim elimden geleni yaptım artık. Yani yapabilecek hiçbir şeyim yok. Sonra baktım arkadaşlar toparlamış. En son toparladığı halde bu. Daha da toparlayacak inşallah. Şimdi eşe atmayacağım onları. Hani gerçekten çok sıkıştırdı yani. Hani erkekler de çok sıkıntıya düştü. Dişiler de öyle. Biliyorsunuz bu dişimin de bir ölmüştü buradaki dişimde. Buraya da diğer dişiyi atmıştım ben.
Şu anda çiftleşmişlerdi. Yuvayı da hazırlıyor. Bu da yakında yumurtlar. Yumurtayı da oluşturmuştur diye düşünüyorum. Bir de başımıza gelen olaya bak. Buradaki takım. Yani gerçekten üretimhanenin üzerine kara bulutlar dolanıyor. Dişi arkadaşlar. Şimdi yumurtalarına bir bakın. Son iki tane yumurtası kaldı. Bilin bakalım neden. Bu akıllı. Sen bunu buradan yani şu çıkacak ya. Şu köşeye az bir şey şöyle ittiriyor. Çünkü burası tam kapanmamış arkadaşlar. Şu kadar böyle hani sıkılı değildi. Ben sıktım bunu. Yani şu konumdaydı. Ben size göstereyim. Bu konumda, tamam mı? Hatta biraz daha gevşek. Bu konumda arkadaşlar şu, hafiften şöyle. Bu folluğu böyle itiyor. Tamam mı? Folluk da hafiften şöyle duruyor. Aynen. Boşluğu şimdi size göstereceğim. Şu aradan alta giriyor. Şu en arkadan. Görüyorsunuz buraya girmiş yatmış. Oraya sen sıkış. Altında kal. Yumurtalar buz gibi. İçinde yavrular ölmüş. Son iki tane yumurta bunlar. Bunlar da yaşadı yaşadı. Yaşamadı artık yapacak bir şey yok. Böyle bir olay geldi başımıza. Hani gerçekten ben daha diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Nasıl bir şeydir anlamadım. Yani yuvalıklar dolu, yavrular da çıkmaya başladı. Hatta takımlarda da gerçekten güzel bir şey var, hareketlenme var yani. Hani durumlar da gayet iyi, kötü de değil. Ama bunlar böyle bir anda patlak verdi. Allah'tan ki hadi biri gitti, dişisini hadi başka takımınkini koyduk o yavruyu büyütürken. Onu biraz dinlendiririz bu kuluçkadayken, dağıtırız, bir şeyler yaparız. Alttan damızlıklar yetişiyor falan filan. Onu bir şekilde toparlarım. Hani o problem değil. Onun haricinde iki tane dişimin daha öyle olması, 24 numaranın ve 13 numaranın boşa çıkması beni var ya mahvetti ya. Hani bunların yerine koyabilecek bir dişi şu anda var. Yok değil, o da var. Ama şu anda ben onları eşe atmam, kıyamam. Yani şu bak ortadaki var ya bak şu hemen en baştakinin yanındaki. Dişiye bakın. Rengine bakın. Yani acayip bir şey oluyor. Onun arkasındaki dişi miydi? Ha, onun arkasındaki de dişi. Bak o da. O bir de bir tane daha var. O bir taneyi de görebilirsem inşallah. Maviliydi. Ama göre ha şu teldeki. Bakın şu teldeki mavili var ya. Yanına bir tane kuş uçtu hani o. Kuyruğu hafiften kırık olan, tüyleri kırılmış yani şu karşıdaki köşede. O mesela arkadaşlar bu gösterdiğim 3 kuş acayip derecede hazır. En kötü ikisi net şekilde hazır. Ben bunları şu an eşe atsam şu an yumurta alırım. Ama yapmam.
Yani çünkü daha ilk tüylerini tamamlıyorlar. Bu kuşlar ikinci tüylerine girecekler. Yani rainbow'larda ben biraz beklemeyi tavsiye ediyorum açıkçası. Yani renkleri tam otursun. Çekler biraz şeydir, arsızdır ama rainbow'lar şimdi mutasyon ya. O yüzden beklemek zorundayız diye düşünüyorum. Ki doğru olan da bu. Şimdi çekler arsız, çekler durmuyor. Ama rainbow'ları bir şekilde durdurabilirim diye tahmin ediyorum. Her ne kadar salma yumurtlamış olsalar da. Hal böyle olunca benim elimde hiçbir şey kalmıyor. O yüzden mecburen şu anda o dişileri beklemek zorundayım. Bu sürede işte olacak kuluçkaları bitirtmek zorundayım. Çıkacak yavruları var. Mesela 13 numaranın ve 24 numaranın erkekleri şu an boşta bekliyor. Onların çıkacak yavruları var. Zaten eksiltmeye gideceğim. Hani ufaktan takımlarda eksiltme yapacağız. Ama sezon sonuna doğru yapacağız demiştim. Şimdi onlar da biraz daha böyle beklemeye alındı diyebilirim. Yani benim kendi takımlarım beklemeye alındı. Onları vereceğim zaten zamanında da. Benim kendi takımlarımı oluşturmam biraz beklemeye alındı. Sezon sonuna doğru eksilte eksilte gideceğiz gibi duruyor. Şimdi takımlara gelelim biraz daha. Yumurtlayanlar da var. Arkadaşlar bunların da henüz yavruları çıkmadı ama yumurtası çatlatmış çıkacak. Burada iki tane yavrum çıktı. Evet, anne beslerken yakaladık. İki tane bebiş burada çıktı. Büyüyorlar çok şükür, sıkıntı yok. Burası çıkacak, daha çıkmadı 3 numaranınki. 4 numara yumurtladı. Yani bu kızım maşallah daha geldi. Gelene ne kadar oldu ya? 1-2 hafta önce oldu. İlk yumurtayı bırakmış. Allah nazarlardan saklasın. Şimdi ben bir de ilerleyen günlerde şey düşünüyorum. Bu erkeğe bunun dişisini atacağım. Bunun dişisini de bu şey yapacağım, pardon. Bunun dişisini buraya atıyorum. Bunun dişisini de diğer tarafa atıyorum. Çaprazlama yapmayı düşünüyorum ilerleyen günlerde yavrularını aldıktan sonra inşallah. Çünkü bunların altından DF'ler geliyor. Yani ben DF istemiyorum. DF çünkü çok fazla birikiyor elimde. Hiç gerek yok. Ben kırmızı göz de istemiyorum arkadaşlar. Karar verdim. Yani istemiyorum dediğim birer takım bırakacağım. Hani ikişer takım kırmızı göz var ya, onları birer takıma düşüreceğim. Bir de şeyleri arttıracağım. Nasip olursa. DF'leri arttıracağım. Yani kırmızı göz yerine DF koyacağım birer takım. Bu kızımın yavrusu en kısa zamanda çıkacak inşallah. Beklemedeyiz. İki tane firesi var. Burada da kızımın vallahi kötü oldu arkadaşlar. 7 yumurtadan 4 fire var. Bu kuluçka kötü başladı bu dişi için. Muhtemelen tam döndüremedi altında. Ondan kaynaklı. Burada arkadaşlar bunlar full boş. Şimdi çok kötü oldu bunlar. Gerçekten çok kötü oldu. Erkek tellerle çiftleşiyor. Yani erkeğin o huyunu bıraktırmam lazım. Onu ben nasıl bıraktıracağım biliyorum da. Bir türlü uygulamak nasip olmadı. Ayarlayacağım onu ben. Başka takımların şimdi mesela ölen dişinin yumurtalarını buna attım. O yumurta sıkışanların önceki yumurtalarını buna attım. Madem öyle o zaman baksın.
Bütün rainbow'lara o bakacak. Kuşları da karıştırmamak adına çıkmaya başladıklarında parça parça vereceğim. Mesela örneğin bunun az mı yavrusu çıktı? Buna Rainbow'un 30 numaranın bütün yavrularını atacağım. Çıkmasına yakın. Şimdi altlarına rahat döndürsün diye bunlara koyuyorum. Çıktıkça onları atacağım. Çıktıktan sonra çıkmadan atmayacağım. Burada da kızımın şu an için bir tane firesi var. 5 yumurta, 6 yumurtadan 5'i sağlam. Sıkıntı yok. Bu henüz yumurtlamadı. Bu iyi gidiyor, fena değil. Bunun zaten dişisine sıkışmıştı. Bu yavruya bakıyor. Son bir yavrusu kaldı. Onu da göndereceğiz. Satıldı o da. Buradaki takımın 5 yumurtası var. Çıkan yavrusu yok. İstersen sadece çıkanları göstereyim. Çıkan yok. Burada da yok. Burada da yok arkadaşlar. Zaten zamanları var daha bunların. Burada bazı bebekler var. Hemen göstereyim size. Kızım çık. Evet, gördüğünüz üzere. Burada bebişler büyüyor. Güzel güzel. Durumlar gayet iyi. Hepsi albino. Bir tane parçalım var. O zaten başka bir takıma ait. Şimdi burada bir tane çıktı. Kızım çık. Heh. Evet maşallah bebiş burada. Annemiz beslemiş. Valla rengarenk olacakları günleri bekliyorum. Benimle beraber birçok kişi bekliyor zaten. Bu kızımın 3 tane kendi yumurtası var. Diğerlerinde yavrular öldü maalesef. Boş çıkanlar oldu. Yavruların öldüğü oldu. Şu pozun güzelliğine bakar mısınız ya? Neyse rahatsız etmeyeceğim. Yatsın. O çünkü çok uysal bir kuş. Bozmak istemiyorum. Bunun dişisine yumurta sıkışmıştı. Şimdi arkadaşlar buraları sadece anlatacağım. Yavru çıkan diğer yuvalarımı göstereceğim. Videoda çok uzamasın. 25'teki bir tane fidan var. Şu an için ilk yumurtada biraz sıkıntı olmuş. Boş çıktı. Geri kalanların hepsi dolu ve yaşıyorlar. Bunda da aynı şekilde ilk yumurta bir yavrusu öldüğü için de sonra geri kalanlar çıktı, yani doldurdu. Onlar da yaşıyorlar. Burada diğer takımların yumurtalarından kaydırdım. Full artı full gidiyorlar arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde full gidiyorlar. Burada zaten dişilerimi koymuştum. Onlar var. Buradaki takımım da full gidiyor şu an için. Pardon özür dilerim. Bunun yumurtaları fulldü. İçinde ölen oldu. Dişisi ölen takım bu. Tabii içine dişi attığımız için şuna göre konuşuyorum ben. Bu yumurtaları kaydırdık. Dişisi ölen takımım. Yumurtalardan sağlam olanlar var. Yaşayanlar var. Burada yavru çıktı. Birçok takımımın yumurtası da çatlamış. Şimdi arkadaşlar bakın, Allah nazarlardan saklasın. İlk yavrumuz çıktı. Anne babamız da gayet iyi. Bir tane yumurtamız da fire var. O da ilk yumurtamız. Onun da içinde yavru ölmüş. Normalde doluydu. İnşallah diğer yumurtalar da sağ salim çıkar. Buranın da dediğim gibi böyle bir sıkıntısı oldu. Yani keşke olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Yani bayağı bir beni sıkıntıya soktu diyebilirim. Çünkü bu dişinin, özellikle bu dişinin yavrusunu çok fazla istiyordum. Ayağı kırılan dişim bu.
Hatta şöyle anlatayım size, bu babası bile olabilir bunun. Çünkü hatırladığım kadarıyla diğer yuvaya kaydırmıştım. O yuvada kırılmıştı. 30 numaraya kaydırdım. 30 numarada kırıldı. Sonra başka bir numaraya kaydırdım. Orada baktılar. Sonra tekrar bu tarafa aldım falan. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. İlk kuluçkadan bunun yavrusuydu sanki ama bilezik numarasına bir bakmam lazım. Bir baba kız eşleşmesinin altından neler gelebileceğini açıkçası çok merak ediyorum ama şöyle yani yaşadığımız durum hani pişmiş tavuğun başına gelmez. 3 tane yumurta sıkışan dişimden bir tanesi öldü. 2 tanesi kurtuldu ama bir tanesi halen daha böyle parçalı bulutlu. Bir tane dişim kolluğun arasına sıkışmış. Nasıl sıkıştıysa bilmiyorum artık. Hani oradan onu nasıl becerebildi, nasıl itebildi, nasıl bir inat anlayamadım. Orada kendisi de ölüyormuş zaten. Yumurtalar pertingo. Diğer taraflarda bakıldığında boş çıkan, ölen tabii ki de var. Onlar zaten Allah'ın emri, yapacak bir şey yok. Başka da herhangi bir şey yok arkadaşlar. Genel olarak durumlar bu şekilde. Yani bir böyle üretimhane üzerine kara bulutlar var ama artık hayırlısı Allah'tan, neler olacak, neler bitecek göreceğiz. İnşallah başımıza daha fazla bir şey gelmeden güzel güzel sağ salim halledebiliriz. Ama buradaki dişilerden gerçekten çok memnunum. Hani evet erkekler de çok güzel ama benim kızlarım çok bambaşka. Beklediğimin çok çok üstünde bir renk değişimine girdiler. İlk önce dişiler girdiği için hani ekstra bir şeyim var benim şu anda. <laughs> Ayrıca bir sevgi besliyorum onlara. Özellikle o az önce gösterdiğim 3 dişiden ilk gördüğünüz ciddi anlamda sağlam tüye girmiş. Yani onu şu an gözüm arıyor ama göremedim. Ha şuradaki, bakın şu arkadaki görüyor musunuz? Tüylerini düzeltiyor. Düzelt kızım, düzelt. Sen çok güzel bir şey olacaksın. İnşallah bakalım. Yani bu dişiden de çok ümitliyim. Şimdi bu sezon bu tarz temiz kanatların birçoğunu vereceğim arkadaşlar. İster takım, ister tek, ister toplu. Bu şekilde yani birçok temiz kanadım da gidecek. Şu an benim tek amacım şu. Tabii aklımda da bir plan kurmadım değil, kurdum da daha netleştirmedim. Amacım bu ikinci kuluçkaları görmekti. Özellikle şu dişiyi görebilmekti. Ama çok müsaade etmedi bize. Bunları arkadaşlar yavrularını görmek istiyordum. Ona göre alttan gelen bir erkekle de eşleyip onunla da bir yavrusunu görüp öyle tutacaktım. Onun haricinde 32 numarayı zaten şu an deli gibi bekliyorum. Yani 32 numara şu an benim göz bebeğim. 31 numarayı çok fazla bekliyorum. Eşleyişimi yaptım. 23 numarayı bekliyorum. Diğer geri kalan kuşları da bekliyorum ama onlar hani benim bildiğim kuşlar. Özellikle 30 numaranın bu kuluçkadaki yavrularından çok fazla bir beklentim vardı ama dişisi maalesef öldü. Hangisiydi? Bir de eşlediğim 24 ve 13'ün yavrularını acayip merak ediyordum. Yumurtalar sıkıştı. Yani böyle talihsiz şeyler yaşadık. Zaten 16, 17, 18'den haberimiz var. 15 çok şükür iyi gidiyor. İnşallah onlara da bir sıkıntı olmaz. Durumlar bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.